Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Açılımın sonunda şifa çalışması için element belirleyeceğiz. Bugün elementlerle çalışacağız. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için şifa çalışması yapılacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Buna bakalım. Daha sonra sizin enerjilerinize bakacağız. Yağmurun ruhu olarak geliyor. Yağmur taneleri gözyaşı gibidir. Seni ferahlatmak ve temizlemek için dökülür. Bazen susamış dudaklarına çarpar ve derdinin sözcüsü olur dedi. Ruhun penceresi, içsel bakış, ruhani farkındalık, kendini keşfetmek. Şimdi tılsım onlusuyla beraber biraz kendini mutsuz hissettiği bir sürecin içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Yorulduğu bir süreçten geçiyor olabilir. Daha çok kendi iç dünyasına döndüğü bir sürecin içerisinde olduğu görülüyor. Burada ruhsal farkındalık, ruhani farkındalık dedi ama herkes için böyle ince ayrıntılı bir değerlendirme olmayacaktır. Farkındalık seviyesine göre değişecektir aklınızdaki kişinin. Ama buradaki enerji şu: biraz durup kendi içine dönmek istediği, biraz yalnız kalmak istediği, biraz kendini sorgulamak istediği bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Tılsım onlusuyla beraber buradaki sorgulama daha çok maddi ve manevi olarak artık tamamlanma isteği içerisinde olduğu, hem iş hayatında maddi konularda rahatlamak, tamamlanmak istiyor, hem de özel hayatıyla ilgili. Yani artık dertsiz, tasasız, hani mutlu, huzurlu her konunun rayına girdiği bir süreç olur ya, böyle bir süreç içerisinde, beklediği bir süreç içerisinde diyebiliriz. Belki kendine göre burada, şimdi bunu <laughs> belki derken şöyle, kendine göre birçok şey yapmış olabilir, adımlar atmış olabilir. Dışarıdan baktığınızda siz böyle görmüyor olabilirsiniz ama buradaki enerji kendi alanından baktığında, yani artık neden? Yani bir sürü savaş veriyorum, bir sürü çabalıyorum, neden karşılığını alamıyorum dediği bir durumun içerisinde aslında aklınızdaki kişi.
Bazen bizim için çok kolay gibi görülen şeyler karşımızdaki insanlar için çok zorlayıcı, zor adımlar olabilir. O yüzden başkalarının hayatında yaptığı ya da yapmadığı şeyleri değerlendirmemeye çalışmak, sadece tanıklık etmek, yargılamamak çok kıymetli. Burada birazcık böyle bir enerji var. Genel olarak yaşı kaç olursa olsun geçmişe dönüp baktığında verdiği emeklerin karşılığını, yaşadığı tüm olayların artık düzene girmesini beklediği bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Yorulmuş bir enerji olarak geliyor. Akıntıyla gitmek, erteleme, usta, macera, geçmişte yaşamak, ahenk ve salıverme kartı. Yani çok net bir şekilde geçmişe takılı kalan bir enerji olarak geliyor. Daha çok böyle akışa kendini bırakamadığı bir sürecin içerisinde sürekli bir şeyleri kontrol etmek istemiş olabilir bu zamana kadar. Şu anki o bir bakıma isyanı da bu yüzden olabilir. Yani kendine göre en doğruyu yapmak istemiş ama karşılığını hiçbir şekilde beklediği gibi alamadığını görüyoruz burada. Özellikle de daha çok mutlu olmayı, daha güzel şeyleri hep ertelemiş biri olabilir. Yani burada öyle bir enerji var ki işte belki sürekli iş hayatına yöneldi. Belki özel hayatındaki mutsuzluklar ya da doğru gitmeyen şeyleri umursamadı. Daha çok işte iş hayatında maddi olarak o alanı sağlamak istedi. Hani hep şey deriz ya, işte şu olsun çok mutlu olacağım. İşte şu işe gireyim çok mutlu olacağım. İşte evleneyim çok mutlu olacağım, artık neyse oradaki durum. Ama aslında olayın bir şeylere ya da mutluluğun diyelim bir şeylere bağlı olmadığını fark etmek. Mutlu olmak için çok küçük şeylerle bile mutlu olabileceğimizin farkına varmak. Aldığımız şu anki bu nefesin o kadar kıymetli olduğunu, belki de en büyük şükretmemiz gereken şey olduğunun farkında olmak çok kıymetli. Ve genel olarak böyle erteleyen bir enerji, işte şunu yapayım mutlu olacağım, işte şu arabayı alayım mutlu olacağım, işte şu kadar para biriktireyim. Genel olarak insanlarda özellikle kıtlık bilinci varsa işte çalıştığınızda para biriktirmek bile, bizim genel olarak değiştirmemiz gereken mesela en önemli inançlardan biri kötü gün parası olarak. Şimdi bir şeye ne niyetle adım atarsanız o niyet için harcanır. Bunu unutmamak gerekiyor. O yüzden lütfen kenara bir para koyuyorsanız da işte örnek veriyorum gezmek için, güzel şeyler için, işte kendime şu eşyayı almak için, bu eşya mutluluk getirmez, orası ayrı ama hani sizi mutlu edecek şeyler için, yani aman yarın bir gün hasta olurum, işte param olmaz, şöyle olur, böyle olur. Bu niyetlerle en azından bir birikim yapmak çok doğru değil. Attığınız adım, ne niyetle adım atıyorsanız onu size getirecektir. Bunu unutmayın. Burada da biraz böyle bir şey var. Yani mutlu olmayı hep erteleyen bir enerji var. Ancak burada mutlu olmayı erteliyor, aynı zamanda geçmişe takılı kalıyor. Yani hiçbir zaman kendini yeterli görmeyen bir enerji olarak geliyor. Usta, macera ve ahenk kartı.
Şimdi artık yavaş yavaş bir şeylerin farkına varmaya başladığı bir sürecin içerisinde yeni başlangıçlar yapmak çok istiyor ama buradaki enerji öyle bir şey ki ne kadar içsel olarak bunu yapmak istese de diğer taraftan da bir korku enerjisi var diyebiliriz. Dengeye gelmekte zorlanan bir enerji. Şu anın enerjisinde en çok yapmak istediği daha sakin enerjilere geçmek ve yeni başlangıçları rahat bir şekilde kendini açmak. Geçmişte yaşamak, ahenk ve salıverme. İşte aslında buradaki o ahenk, o dengeyi sağlama durumunun, o akışa kendini bırakmanın geçmişte yaşamayı bitirmekle olacağının farkında. Şu an enerjisini biraz daha dengelenerek bir şeyleri netleştirmek. Çünkü bitmeyen şeyler her zaman böyle enerji olarak devam eder. İkili ilişkilerde de aynıdır, olaylarla ilgili de aynıdır. Şimdi geçmişte bitiremediği bir şeyler var ve önüne bakamıyor bir bakıma. Oradaki o negatif enerji onu tutmaya devam ediyor. Burada artık bu enerjiyi ortadan kaldırması gerekiyor. Geçmişi geçmişte bırakıp yaşadığı şeyleri kabule geçip, doğru da yapmış olabilir, yanlış da yapmış olabilir kendine göre. Her şeyi kabul ederek akışa kendini bırakması gereken bir sürecin içerisinde. Bazıları buradaki bu sorgulamayla o hesaplaşmayı yapıp o defteri kapatacak. Bazıları da hala bu alanı devam ettirecek. İşte o şeyi kapatanlar, sayfayı, defteri kapatanlar, orada artık o helalleşmeyi yapanlar kazançlı çıkacak. Bunu devam ettirenler, bitirmeye gücü olmayanlar da devam edecek. Şimdi bu kart attı. Hemen onu alacağım. Dünkü açılımda da sanırım atmıştı. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir ve aile hayatında neler olabilir? Şimdi özlem enerjisi çok yüksek. Şimdi dediğim gibi aslında geçmişe takılı kalmış biri olarak geliyor aklınızdaki kişi. Geçmişte bırakamadığı şeyler var. Bazen geçmişteki yaşanmamışlıkları karşı, yani bir pişmanlık da olabilir, özlem de olabilir geçmişle ilgili takıntılı kaldığımız durum. Burada daha çok özlediği, bırakamadığı bir şeyler olduğunu söyleyebiliriz geçmişle ilgili. Genel olarak enerjisi daha çok geçmiş olarak geliyor. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım geçmiş ve özlem. Şimdi iş hayatıyla başlayalım. İmparatoriçe, Değnek Kralı ve Kupa Ası geldi. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda iş hayatında ya da iş hayatını etkileyen herhangi bir kadın figürü olabilir. Anne gibi gördüğü birileri olabilir ya da annelik enerjisinde maddi manevi birçok güce sahip olan bir kadın olabilir iş hayatını etkileyen. Şimdi burada bu kişiyle ilgili daha sıcak enerjilere geçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Değnek Kralı'yla beraber burada daha samimi, daha bilgece harekete geçmek isteyen bir enerji olarak geliyor. Kupa asıyla daha huzurlu bir iş ortamı oluşturabilmek adına isteklerde, dileklerde bulunduğu bir sürecin içerisinde. Buradaki İmparatoriçe kartı İş hayatını etkileyen kendi ailesinden birileri de olabilir. Ya da iş yerinde çalışan herhangi bir, burada sizin ya da aklınızdaki kişinin kadın erkek olması fark etmiyor. Karşısındaki kişi bir kadın. Yani bir annelik enerjisi olan bir kişi diyebiliriz burada. Bu kişiyle ilgili daha ılımlı enerjilere geçmesi gerekiyor. Yanında çalışan biri olabilir. Beraber çalıştığı iş arkadaşı olabilir. Ya da patronu olabilir, yöneticisi olabilir. Bu kişiyle daha böyle sıcak, samimi, daha akıllıca bir süreç yürütmeye çalışıyor diyebiliriz. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde Joker, Ay, para üçlüsü ve para dokuzlusu geldi. Şimdi üçlü bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Üçlü bir durumun içerisindeyseniz eğer sizinle ilgili yeni bir başlangıç yapma isteği aslında olsa da korkular çok yüksek olarak geliyor diyebiliriz. Kendini size karşı yetersiz hisseden bir enerji olarak geliyor. Sizin daha çok kendi alanınızda olduğu ve kendi gücünüzü kullandığınızı düşündüğü bir sürecin içerisinde. Bu ne demek? Bana çok ihtiyacı yok. Şimdi aslında aklınızdaki kişide çok ciddi bir yetersizlik duygusu var. Ve sizdeki bu yüksek enerji de ondaki o yetersizlik duygusunu daha da tetikliyor diyebiliriz. Bu durum onun daha çok korkularının ortaya çıkmasına sebep oluyor. Özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz eğer, sizin çekip gitme enerjinizin yüksek olduğunu düşünüyor diyebiliriz. Bugün ya da yarın bir şekilde gidecek dediği bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Şimdi böyle bir durum yok, biz üçlü bir durumun içerisinde değiliz diyorsanız eğer, şimdi buradaki enerji evet yeni bir başlangıç yapma enerjisi sizin doğru kişi olduğunuzu düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi ama dediğim gibi burada aynı şekilde sizin gücünüz onu korkutuyor. Ondaki o yetersizlik duygusunu çok ciddi şekilde ortaya çıkarıyor ve burada doğru mu değil mi? Yani ben doğru bir ilişkinin içerisinde miyim? Benim için doğru kişi mi değil mi? Aklınızdaki kişiye sorgulatıyor diyebiliriz. Sizinle ilgili alanda korkular çok yüksek ve kafa karışıklığı çok fazla diyebiliriz. Şimdi aile hayatı ile ilgili neler olabilir dediğimizde değnek ikilisi, değnek üçlüsü ve kupa prensi geldi. Şimdi bir evlilik varsa burayı evlilik alanı olarak da düşünebilirsiniz, alabilirsiniz. Şimdi değnek ikilisiyle aslında hiç olmak istemediği bir alanın içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi. Değnek ikilisi kalpten bir ilişkinin içerisinde olamamaktan bahseder. İster partner olsun burası, yani aile olsun, eş olsun, isterse anne, baba, kardeşler, akraba olsun fark etmiyor. Hiç bulunmak istemedi, onu mutlu etmeyen bir alanın içerisinde ama korkularından dolayı harekete geçemeyen bir enerji olarak geliyor. Şimdi bu noktada artık birçok emek harcamış olabilir bu alana. Yani işte eşse eşe çok fazla emek harcamış, maddi manevi olabilir. Aile ise ailesindeki kişilere kendini kabul ettirebilmek adına maddi manevi çok destekte bulunmuş olabilir. Ama bunun karşılığını beklediği bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Yani burada aslında bir karar verme aşamasında Bir şeyleri böyle netleştirecek. Belki şu an kendisinin bir yardıma ihtiyacı var ya da yaptığı şeylerin karşılığını alıp alamamayı sorguladığı bir sürecin içerisinde ve buna göre aslında bir karar alma isteği içerisinde. Evet, ya bitiş olacak ya da buradaki o ikilemden çıkma durumu. Yani kalpten burada olmadığını söyledik ya. Şimdi buradaki enerji ya ben yaptığım şeylerin karşılığını alabiliyor muyum'a baktıktan sonra alabiliyorsa evet ya ben aslında onlarla ilişkimi düzeltebilirim dediği bir durumun içerisine girecek. Ama yaptığı şeylerin karşılığını alamazsa da burada bitişlerin olduğu bir süreç onu bekliyor olacak. En azından böyle düşünüyor şu an. Şimdi burada biraz şu anki enerji daha çok böyle aile hayatı ile ilgili diyebilirim. Özellikle bir evlilik varsa evliliğiyle ilgili ya da anne baba kardeşleri, akrabaları ile ilgili alanla ilgili şu anki o karamsar enerji. Çünkü bu zamana kadar bir sürü şey yapmış ama karşılığını alamamış ve şu an tam olarak bunu denetlediği, yani alabilecek miyim, alamayacak mıyım? Bunu sorguladığı bir sürecin içerisinde. Buna göre bir karar vermek istiyor. Tabii verebilir mi, veremez mi? Burası da tartışılır. Çünkü insanlar düşünür ama uygulamaya geldiğinde bunu çok da uygulamaya dökemeyebilirler. Hepimiz için geçerli. Şimdi sizin enerjilerinize bakalım. Zirvenin gücü. Amacına ulaşıyorsun. Pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirveye ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor dedi. Harmoni, dengeli yaşam, uyum ve Kılıç Kralı geldi. Şimdi Kılıç Kralı'yla beraber, şimdi buradaki Kılıç Kralı'nın daha çok aslında yanlış yapılan davranışlar ve kendinizi sorguladığınızda bunların farkına varma süreci olarak alabiliriz. Daha çok dengeli olmaya, dengeye gelmeye başladığınız bir sürecin içerisindesiniz. Çok emek vermiş olabilirsiniz ama artık bu emeklerin karşılığını alma yolunda ilerliyorsunuz. Bazılarınız için de buradaki Kılıç Kralı herhangi bir erkek figür olabilir. Şimdi Kılıç Kralı nedir? Daha çok ben bilirim olan hava grubu, Kova, İkizler, Terazi burçlarından olabilir ya da yükselen olabilir. İlla bu burçlardan olması gerek yok ama çok entelektüel olabilir. İşte öğrenmeye, öğretmeye çok açık olabilir. Konuşmayla ilgili çok güzel yetenekleri, böyle çok güzel manipüle etme yeteneği olabilir. Kendini çok güzel ifade edebilen biri olabilir. Ve aslına bakarsanız duruşundan etkilendiğiniz bir karakter olabilir. Yani hani bazen denilir ya, sözün üstüne söz söylenmez gibi. Yani burada ciddi bir duruş var. Bazıları için soğuk bir enerji olabilir. Uzaktan bakıldığında bu kişiyle ilgili bazı konular ön plana çıkabilir bugün. Ve buradaki enerji daha çok bu kişiyle dengeye gelmenizle ilgili, daha uyumlu olmanızla ilgili. Uzun süredir bu kişiyle sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Yavaş yavaş bu sorunların ortadan kalkmaya başladığını fark ettiğiniz bir süreç olabilir. Bazıları için karşınızdaki kişinin yapılan şeyleri ya da yaptığı şeyleri fark etmesi olabilir. Bazılarınız için de sizin karşınızdaki kişinin bu davranışları ya da bu tutumu neden sergilediğini fark ettiğiniz bir süreç olabilir.
Şimdi içe dönüş, geçmişte yaşamak, salıverme, erginlik, an be an, yaratıcı ve yıldırım kartı geldi. Şimdi aslında sizin enerjileriniz aklınızdaki kişinin enerjilerine benziyor. İçe dönüş, geçmişte yaşamak, an be an. Şimdi burada şunu söyleyebilirim. Siz artık bir şeylerin tam olarak farkına varmaya başladığınız bir sürecin içerisindesiniz. Çok fazla sizi etkileyen enerjiler olabilir. Daha çok böyle dengeye gelmeye başladığınız ve geçmişteki durumları aslına bakarsanız biraz şöyle hissettirdi. Geçmişte yaşanan şeyleri tam olarak anlamaya başladığınız ama buradaki o geçmişte yaşamak, şimdi içe dönüş kartında meditasyon yapan kişinin arkasında işte silüetler vardır, ruh gibi diyeyim. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda aslında kolektiften size akan çok fazla negatif düşünce ya da konuşma olabilir. Yani özellikle bazı konular üzerinde ve sizin genel olarak hayatınızda bu konuşmalar, bu duygusal aktarımlar, yani konuşma derken duygusal aktarımlar sizin hayatınızı etkilemiş olabilir ve sürekli aslında anlam veremediğiniz, neden yaşadığınızı çözemediğiniz farklı farklı olayların içerisinde kalmış olabilirsiniz. Yani ben bunu neden yaşıyorum, neden böyle hissediyorum? Bu şey gibi, mesela hiçbir, örnek veriyorum, köpeklerle ilgili hiçbir sorun yaşamamışsınızdır. İşte sizi hiç koşturmamıştır, saldırmamıştır, işte bir şey yapmamıştır ama içsel olarak çok ciddi bir korkunuz vardır köpeklere karşı mesela, örnek veriyorum. Şimdi burada baktığınızda sizin başınıza bir şey gelmediyse ve siz birinin yaşadığı bir şeye tanıklık etmediyseniz, geçmişte yaşayan bir atanız ya da inanıyorsanız eğer geçmiş yaşamlara, atasal aktarımlara, ya geçmiş yaşamlarda bu tarz bir olayla karşı karşıya kalmışsınızdır ya da atalarınızdan biri bu tarz bir durumla karşı karşıya kalmış olabilir. Ya da işte farklı bir şekilde bakarsak sizin atasal aktarımlardan ya da geçmiş yaşamlardan gelen bir alan korunma durumunuz olabilir. Yani alanınızı koruyamadığınız için zarar görmüş olabilirsiniz. Genel olarak hayvan ve hayvanlarla ilgili korkular alan korumasıyla ilgilidir. Burada bu tarz durumlardan çok ciddi şekilde korku içinizde oluşmuştur. Yani bunu siz şu anki hayatınızda yaşamamışsınızdır ama geçmişten gelen o enerjisel aktarımlardan kaynaklı şu anki hayatınızda etkilerini görüyorsunuzdur. Umarım bu örnek <laughs> açıklayıcı olmuştur. Şimdi burada böyle bir enerji var. Yani o kolektiften akan enerji sizin hayatınızda geçmişte takılı kalmanızı, çok ciddi şekilde hayatınızda ilerlemenizin ve en önemlisi aslında hayattan keyif almanızın önünde çok büyük bir engel olarak geliyor. Bunları ama yavaş yavaş fark etmeye başladığınız artık eskisi kadar sizin üzerinizde etkisi olmadığını bize gösteriyor.
Salıverme, erginlik ve yaratıcı kartı. Şimdi daha çok kendi enerjinize dönmeye başladığınız bir sürecin içerisindesiniz. Biraz buradaki enerjiyi şöyle sevdim. Kabule geçme durumu var. Yani evet şunu şunu yaşadım ama tamam kabul ediyorum. Belki anlamlandırdınız, belki anlamlandıramadınız. Hiç fark etmiyor. Yaşadığınız şeyi kabule geçtiğiniz bir süreçtesiniz. Birçok kez söylemişimdir. Ne kadar bu alanın içinde bile olsak bazen bazı şeyleri göremeyebiliyoruz. Böyle süreçlerde hep şunu söylerim. Rabbim senden gelen kabulüm. Burada göremediğim bir şey var, görmeyi nasip et bana. Ama biliyorum ki bu zorluğun sonrasında da bana çok güzel hediyeler vereceksin. Kabul ediyorum, alıp kabul ediyorum diyorum. Şimdi burada böyle bir şey var. Ya farkına vardığınız şeyler var ya da farkına varmasanız bile kabule geçtiğiniz. Yani senden geliyor Rabbim benim kabulüm dediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Ruhsal olarak farkında olun ya da olmayın. Bazen yani hatta çoğu zaman iyileşmek öyle bir şeydir ki iyileşme insanlar böyle genel olarak baktığında işte o yola girdiğinde hep mutlu, harika bir hayatın içerisinde olacakmış gibi düşünürler. Ve en ufacık şeyde negatif bir şeyle karşılaştıklarında demoralize olurlar. Ama aslında iyileşmek dediğiniz şey bir gün çok iyi hissedersiniz, öbür gün biraz kötü hissedebilirsiniz. Ondan sonraki gün yine çok iyi hissedersiniz. Ondan sonra 2-3 gün depresyondaymış gibi hiç enerjinizin olmadığı, anlamsız böyle duygusal inişler çıkışların olduğu bir sürecin içerisinde hissedersiniz. Ama emin olun şifa böyle bir şeydir. Yani bir sihirli değnek değdi, ben artık mükemmel bir hayat. Hayır, yavaş yavaş ruhunuz bunu özümseye özümseye ilerlersiniz. O yüzden lütfen burada bir şeyler yapıyorsanız ve karşılığını alamadığınızı düşünüyorsanız eğer lütfen böyle düşünmeyin. Emin olun orada yavaş yavaş böyle hani damıtma denir ya, yavaş yavaş böyle etkisini görmeye başlayacağınız bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Ya da hep zihinle, bilinçaltı ile ilgili verilen örnektir. İşte toprağa bir tohum ekiyorsunuz. Suladıkça, güneş ışığını aldıkça yavaş yavaş o tohum toprağın altında büyümeye başlıyor. Yukarıda görünen toprağın üstünde bir şey olmayabilir ama o son noktaya gelene kadar hiçbir şey görmüyoruz. Sonra topraktan kendini gösteriyor tohum. Böyle düşünebilirsiniz. Buradaki enerjiyi çok sevdim. Aslında ne kadar böyle acabalarınız olsa da kafanızda çok iyi bir, yani ruhsal olarak iyi bir yolda olduğunuzu, kendinizi iyileştirme açısından güzel adımlar attığınızı bize gösteriyor. Kendi gücünüzün yavaş yavaş farkına varmaya başladığınız bir süreçtesiniz. Özellikle yaratıcılıkla ilgili ve kendi gücünüzü fark etmekle ilgili bir sürecin içerisinde olduğunuzu söyleyebiliriz. Çok güzel geldi burası. Özellikle ve özellikle zirvenin gücünde de geldi ya.
Burayı tekrar edeyim. Yani diyorsanız ki ya ben bir sürü şey yapıyorum, belki şifa çalışması, belki olumlama, belki bir şeylerden uzak durmak, yani illa bir teknik yapmanıza da gerek yok. Ya da negatif enerjilerden uzak durmak, kötü bir düşünce geldiğinde o düşünceyi iptal etmek gibi. Yani her neyse yaptığınız, buradaki alan öyle bir şey ki yavaş yavaş büyümeye devam ediyor ve aslında ruhunuz bunu mutlulukla kabul etmiş ve onu büyütüyor. Böyle söyleyebiliriz. O yüzden lütfen işte işe yarıyor mu yaramıyor mu? Ben niye hala bir şeylerden kurtulamadım gibi şeylere girmeyin. Çünkü çok güzel bir enerji büyüyor içinizde. An beyan, yaratıcı ve yıldırım. Şimdi hayatınızdan bazı şeyler çıkmış gitmiş, çıkarılmış gitmiş olabilir. Bazı yıkımlar yaşamış olabilirsiniz. Ama çok net kartlar diyor ki, yıldırım kartı, kule kartı hep der ki sistem senin hayatında olmaması gereken kişileri, senin hayatında olmaması gereken duyguları, durumları senden uzaklaştırmak adına devreye girer. Sen yapar mısın? Sen yapmazsan ben yaparım der. Burada da böyle bir şey var. Ne kadar çok yorulduğunuz, kayıplarınız olduğunu düşünseniz de bazen en güvendiklerinizi geride bırakmış olabilirsiniz. Çok sevdiğim, onsuz yapamam dediğiniz insanlardan ayrı kalmış olabilirsiniz. Her ne yaşamış olursanız olun, aslında o kaybettiğiniz şeyler sizin kendi gücünüzü fark etmenize sebep olan durumlar. Andan daha çok keyif almanıza sebep olan durumlar, olaylar diyebiliriz. O yüzden lütfen burada en azından şu ana kadar kabule geçemediyseniz aldım kabul ettim deyin. Çünkü çok güzel bir enerji var. Bazılarınız görmeye başlamış olabilir, bazılarınız daha göremiyor olabilir ama sonu çok güzel diyebilirim. Çok mu konuştum bilmiyorum ama. Üzülme, sırf birileri sana değersiz hissettirdi diye sevilemez biri olmazsın dedi. Günün olumlamasını da alalım. Ben şanslı bir insanım. Hayat benim için fırsatlarla dolu ve ben her zaman kendim için en uygun olanı seçiyorum diyebilirsiniz. Şimdi bakalım bugün hangi elementin enerjisine ihtiyacınız var? Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için geçerli olacak. Ağaç elementi geldi. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için geçerli olacak. Yeşil tonlardan destek alabilirsiniz bugün. Yeşillik, çiçekler, ağaçlar ve ormanı temsil eder. Sağlık olarak da, organlar olarak da karaciğer ve safra kesesini temsil eder ağaç elementi. Şimdi burada renklerden faydalanmak çok büyük katkı sağlar. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için zaten çalışmada yapılacak. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.